Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir sunucu tanıtımında arkadaşlarım ve bugün tanıtacağımız sunucu da ElyranMC arkadaşlarım. Güzel söyleyemedim lan galiba. ElyranMC. He tamam, şimdi güzel oldu. <laughs> Sunucuya gelen herkes arkadaşlarım slash Reap yazarlarsa, bu arada anasını satayım şey gibi savaş gazisi gibi olmuş, bu ne lan?
Güzel hediyeler alabilirler.
Harimdok var. Sunucuya gelen herkes slash Reap yazması kaydında arkadaşlarım sizlere minik bir değerler diye verilecek. Sunucuya gelen herkese ödülümüz olacak. ElyranMC'de arkadaşlarım Box P V P sunucusunu tanıtacağız.
<chuckles>
Arkasında bu tanıtım değil. Ben de oynanış videosunu çekeceğim arkadaşlarım. Map size tanıdık gelmiş olabilir. Map'i e, spawn olarak kullandılar arkadaşlarım. Spawnlar konusunda da Box P V P'de artık biliyorsunuz spawnlar artık birbirine benzemeye başladı. Yeni spam yapma konusunda değil de yeni güzel böyle kullanılan içerikler daha çok ilgi çekiyor. Bu da da güzel oluyor. Buradaki bebekler, bebekler aynı bu arada. Bebekleri değiştirmemişsiniz. <laughs> Şimdi coin takas. Coin takaslarımızda neler var arkadaşlarım? Coin bir ile coin ikileri on altı tane coin bir, bir tane coin ikiye yapıyorum. Bayağı da burada gördüğünüz gibi coin kabus, coin alev, coin buz var arkadaşlar. Sunucu içerisindeki V I P'lerimi sizlere şu şekilde göstereyim. V I P fiyatlarımız şu anda sıfır T L. V I P'ler ücretsiz.
Daha böyle <unintelligible> <chuckles>
<laughs> Tamamdır, onları geçtik. Şu anda V I P kitlerimize bir bakalım. Bu arada V I P kitlerimizde sizlerin görebileceğiniz gibi şu anda V I P kitimiz böyle elmas arkadaşlarım. Diğer V I P'miz de koruma bilmem kaç, görmedim onu. Netherite koruma dört mü beş mi altı mı? Bu beş, altı, yedi, sekize. Gözüm görmüyor anasını satayım, hızlı geçiyorum bir de. Ve buralarda arkadaşlar bu set ve alev set var arkadaşlarım. Bunlar da sunucudaki en güçlü setlerden birisi. Buradan ben de kendime bir tane alev set aldım. Çünkü şimdi aşağı gidip kasılacağım. Alev seti giydiğimde arkadaşlarım gördüğünüz gibi can ekliyor. Normal açlıklardan savaşabilmem için daha da güzel oluyor. Burada ölmeme totemini koydum. beş tane ölmeme totemini stackledim. Bak çok güzel oldu. Havai fişeklerim var. Bir tane örümcek ağım kalmış. Havai fişekleri burada kalsın. Açlık ve sağlık bileti. Sağlık bileti de kalsın bu arada. Açlık bileti nedir? Açlık biletine tıkladığımda arkadaşlarım bileti gidiyor ve sizin açlığınızı fullüyor. Can da aynı şekilde sağlık biletine bastığınızda canınızı fullüyor arkadaşlarım. Burada normal enişte golden apple'ımız da var. Şurada normal altın elma var zaten. Niye öyle verdi ki acaba? Onu da bilmiyorum ki. Burada oklarımız var. Okumuz var ama yayımız yok anasını satayım. Bu da ters bir şey. Sediskin diye bir arkadaşımız da bizi darlıyor. Şimdi benim fly'ım var. Spawn'ımız nasıl? Spawn'ımızı birazcık gezelim. Hafif bir gösterim yaptıktan sonra arkadaşlar ben normal aşağı dalıp P P atmaya başlayacağım. Ne? Seni bırakmam abi yazmış adam anasını satayım. Manyak. Bu agalar da bak, adam da sunucuyu tanıtıyor herhalde. Kurucu, yönetici de şeye, oyuncu sunucuyu gösteriyor arkadaşlar. Sunucumuz kaç aktif? Sunucu, sunucu reklamsız bir şekilde. Kendi kitlesiyle arkadaşlarım. Kaç kişiyiz lan?
dokuz kişiyiz. Beni sayma sekiz kişiyiz.
Şu an okul saati okul saati dışında on beş aktife kadar çıktık.
Bir tane kurucu yedi kişi arkadaşlar. Bir de evet, e, şu anda hafta içindeyiz arkadaşlarım.
Yani okul saatinden hemen sonra.
Pazartesi günü biliyorsunuz ki hafta içi değerli arkadaşlarımız vakit ayıramıyorlar. Ailelerinden dolayı olsun, okullarından olsun. Artık bir de şey var ya, e, sen söyle, sınıfta kalıyorlar ya.
Sınav haftası.
Sınıfta kaldıklarından dolayı adamlar da gelemiyor anasını satayım.
Sınav
Adamlar da haklı bir şekilde. Bu neymiş lan, burada vardım bağırıyorum. Şimdi burada, aa çok güzel lan, alev kazması var bende. Oha, bu tek uçarak mı tek atıyor lan?
Sana şimdi verdim bunları. Alev elektre verdim.
Sen mi verdin?
Evet evet şimdi verdim.
Ha, ben de diyorum. Aa, bana alev, alev elitrası vermişsin. Alev yay, tamam.
Bir alev yayı verdim.
Alev kılıç yok mu?
Alev kılıcı ayarlayayım hemen.
Burada gördüğünüz gibi şans blokları var arkadaşlar. Şans bloklarını kırdığınızda envanterinize direkt coin yemek, coin eşya tarzı malzemeler geliyor. Bunu buradan kırdığınızda gördüğünüz gibi bu eşyalar birikiyor. Eğer ki şansınız varsa direkt bir şekilde bu size düşüyor arkadaşlarım. Şu anda sen verebiliyor musun bu arada direkt bunu?
Vereyim.
Direkt şans bloğunu verebiliyorsan sen bana. Şans bloğunu düşürmeye eğer ki layık olursanız, layık olursanız da anasını satayım. Biraz Game of Thrones izledim arkadaşlar. Kusura bakmayın, eski çağ kafa çok fazla dalıyor. Eğer ki oradan düşürebilirseniz mesela bu şekilde. Mesela arkadaş bana ne verdi? Şans bloğu verdi. Obsidian şans bloğu verdi. Netherite Obsidian'ı bulmam lazım. Purpur. Ha, Obsidian. Bunu buraya yerleştiriyorum. Kırıyorum. Dikkat edin, sizden başka birisi kırarsa arkadaşlarım e, eşyalar o alır. Nasıl yani? Ben bunu buraya koydum. Gelip mesela yanımdaki adam beni savuşturup bu şekilde kırıp ödüllerinizi çalabiliyor. Ona da dikkat etmeniz gerekiyor. Ödüller neler? otuz iki tane, pardon, belli bir adet coin yemek, belli bir adet coin eşya. Burada sen bana bir tane de elmas şans bloğu verdin.
Bunu kendin çıkartmışsın şansa.
Ananı satayım. Bu arada fena da değil arkadaşlar. Düşme şansı da yüksek olduğundan dolayı hızlı bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Mesela buraya koydum. Bunu kırdım arkadaşlar. Direkt envanterime gördüğünüz gibi coin bir de verdi. Mesela bayağı bir coin birim oldu burada. Çok kısa bir süre içerisinde kasıldım orada. Bu adamı, bu adamı dövebiliyor muyum? Koruma süresinde olduğu için korumayı nasıl kapatacağım? Koruma kapatma.
Slash koruma yazarsan korumayı sağdan kapatabilirsin, orada koruma.
Ben korumayı kapattım ama o adamın koruması açık.
Sen O P'de olduğun için koruman var.
Ha, o olabilir.
İstersen de yapalım.
Öldüğümde itemler düşmüyordu. <laughs> Al bakayım.
Aldım. Hayır düşmüyor. Aldım.
Ben bu adamları bir... Aha buna vuruyor, bu vuruyor bana.
Gelişebilirsin.
Lan sen... Oğlum adam bana vuruyor, ben adama vuramıyorum. Ha, vurabiliyormuşum, pardon. Stınk. Lan sen... Lan sen hayırdır lan. Elimdeki kılıç bu arada arkadaşlar alev kılıcı, keskinlik on sekiz. O yüzden dolayı da ben bayağı bir güçlüyüm. Nerede o? Oha yazdı. Tamam, deri setsin anasını satayım. Normal değil mi? Aha buldum.
Ee, güç efekti veren bir şeyler var mı? Güç efekti veren iksir şeyler falan oluyor ya, elimize aldığımızda güçlendiriyor bizi. Öyle bir şey yok değil mi?
Eee, charm'lar yok şu an ama eklenecek. Şu an bir nokta bir sürümündeyiz.
Ha, charmlar eklenecek, tamam.
Aynen eklenecek.
Ben seni okla öldürsem ne yaparsın? Okla yattım yatırdım adamı. Okum çok güçlü bu arada benim.
Senin okun alev.
Okum kılıçtan da güçlü bu arada.
Daha onun üstünde onun üstünde kabus yayın var. <chuckles>
Burada şimdi buz diyarı.
İstersen onu vereyim.
Buz diyarımıza bir gidelim arkadaşlar. Aa, buz diyarına gidemiyorum. Bana bana şey O P geri versene.
Ha, O P vereyim çıkar.
<laughs>
Verdim abi. Savaş bitti.
Ha, gittim şimdi. Burada bu arada şimdi benim yay neymiş arkadaşlar? Ben bu arada yay... Oğlum ben anlamadım. Keskinlik on sekiz. Neden kes yay güç on sekizden daha güçsüz? Aha Cemal abi. Koruma süresinde olduğun için saldıramazsın. Ben mi koruma süresinde? O P'deyim doğru. Yine O P'deyim.
Evet, o değilsin.
Şimdi bak mesela benim canım gitti, tamam mı? Bak buradan açlık biletine tıklıyorum. Aha bir şey geldi envanterime. Boss kutusu. Aa, boss mu canlandıracağım? Tamam. Buradan bunu yap.
Canlandırayım istersen.
Şimdi P V birime bu eşyaları bir fazlalıkları bir koyayım agalar. Bir tane boss'la savaşalım. Bana buz boss, alev boss verdi. Şimdi hepsinin bölgesine gittikçe açacağım arkadaşlar bunları. Açlık biletiyle sağlık bileti kalsın.
Onlar
Ha.
onlar şey, eee, kutusu kutusunun yani boss'u öldürdükten sonra gelen eşyalar.
Benim fly'ımı alsana.
İstersen boss'u da öldürürüm.
Şimdi elitramız var.
Aldım. Boss'a aktif edebilirim.
Elitramız varken de böyle uç, uçmayak yani. Şöyle uçucu. Hoppa. Tamam şimdi birinci buz diyarında alevi çıkartsam ne olur?
Çıkartayım istersen. Onlar şey ya, kutuları öldürdükten sonra.
Aa, öldürdükten sonra kutuları geliyormuş. Pardon.
Evet.
Pardon, ben direkt boss sandım anasını satayım ya. Pardon pardon. <laughs> Küçük çaplı minik ödüller de verdi arkadaşlar.
Hı hı.
Şu ödüllerin fazlalıklarını koyacağım bu arada bunlar. Hacı şunu, şunu adım. Aa, şans bloğu. Dız. Dız. <laughs> Dız, arkama bile bakmam. Buradaki normal de bölgelerden daha çok çıkıyor arkadaşlar. Daha çok ilerleme kaydedebiliyorsunuz. Şimdi buraya bir sonraki diyarımıza gidelim. Buz diyarından sonra bu şekilde gördüğünüz gibi. Aa, normale geri geldim lan. Pardon, pardon, pardon.
O P <chuckles> Normale git.
Yanlış tarafa gittik. Normal dünyaya nasıl gittim dedim ben de anasını satayım. Buradan Alev diyarımıza gittik. Şimdi Alev diyarı da aynı şekilde hepsinin farklı özellikleri var. Hepsinin ayrı bossları var arkadaşlarım. Bossların zamanlamaları ne kankam?
Eee, slash etkinlikler yazarak etkinlikleri görebilirsiniz.
Slash etkinliklerde neyimiz varmış? Şans bloğu etkinliklerimiz varmış. Envay etkinliğimiz, buz boss etkinliğimiz. Cuma günlerinde doğuyormuş. Cumartesi günlerinde alev boss'u ve pazar günlerinde de arkadaşlar kabus boss doğuyormuş. Hepsinin de bossların daha farklı farklı özellikleri var. Mesela bu agamızda hemen bu şekilde şuradan bir kırayım agalar. Ne çıktı? Ha, şans. Çıkmadı mesela. Çıksaydı daha tatlı şeyler olabilirdi. Şimdi en korkutucu, en büyük diyara gidiyoruz. Üçüncü diyar, kabus diyar arkadaşlarım. Kabus diyarından şu anda başka bir diyar yok şu anda. Burayı şey gibi düşünebilirsiniz. Hani Nether, e, ondan sonra şey falan var ya, End falan var ya arkadaşlar. Buralar bu şekilde. Bir önceki yer mesela Nether'dı. Ondan önceki yerde e, şey olarak düşünebilirsiniz.
Bu.
Burası da End arkadaşlar. Burada ne varmış mesela?
End'den sonra bir dünyamız daha gelecek. O da melek olacak.
İyi, tamam.
Daha farklı.
Yeni bir dünyada gelecekmiş. Bu etkinlik peri ruhunda buldum arkadaşlar. Peri ruhunda karpuz çıktı. Karpuz haricinde de size değerli hediyeler de verebiliyor. O yüzden de mesela gezdiğiniz yerlerde de o peri ruhlarını da toplayabilirsiniz.
Peri ruhları ne kadar daha fazla insan toplarsanız o kadar daha fazla eşya veriyor.
Ha, seviyesine göre bir de hani onuncuda daha farklı bir şey veriyor. yirmisinde daha farklı bir şey veriyor. O şekilde yani.
Aynen öyle.
Tamam. Şunları tekrardan bir kırayım, belki şansa çıkar. Yok, çıkmadı ama bayağı bir coin birim oldu bu arada benim. Çok sağlam coin birim oldu. Birinden bayağı bir coin bir çıktı bana hatta. Aa, şey de çıkmış lan. Prismarin çıkmış. Ananı satayım. Aa, adamdan da zaten o zaman bu, pardon. <laughs> Yıldızlı kara taşı da şöyle atayım.
<chuckles>
Arkadaşlar sunucu içerisinde benim anlatmak istediklerimiz buraya kadar da. Kankam senin eklemek istediğin bir şey var mı? Aa, etkinlik bileti. Alebos. Bir tane de bir tane de Alebos'a
İstersen bossları vereyim.
Alebos'u bu diyarda doğuramıyor mu?
Hayır. Her hepsinin dünyasını doğurman lazım.
Tamam, bana o zaman şey versene. Kabusu ver ha.
Kabusu verdim.
Ve kabus doğuyor. Kabusun doğuş bu şekilde arkadaşlar. Kabus boss ananı satayım. Kabus boss niye böyle? Bu şey bu arada arkadaşlar. Bu, e, şu anda bir golem tarzı bir şey. Ama bende niye böyle gözüktü acaba? Bende pek yüklenmedi şu anda kanka.
Sende golem mi görünüyor? Ne görünüyor?
Bende yarı yani sadece çenesi ve sağ kolu var. <laughs>
Ee, kendi pekin varsa kullandın. Kendi pekinle de çakışıyor olabilir.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Oy- oyunun peki kendi pekinle çakışıyordur.
Bende ne var lan?
Bende de vardı.
Bende hasar azaltma varmış. Sen de bana vurdukça adamın canı gidiyor bak. Yok, gitmiyormuş.
Hayır, sen vurdukça adamdan can çalıyorsun. Senin kılıcında öyle bir yetenek var.
Bakayım. Aa, harbi lan. Can çaldım. Bayağı hem de.
Şunu bir kesin. Bunun da ödülü neymiş? Bu dediğim gibi sizde görsel özellikleri farklı olacak arkadaşlar. Şu anda benim görselim çok farklı. Bana kabus verdi arkadaşlar. Buradan da bunu açtığımda da envanterimde gördüğünüz gibi bir sürü bana işte havai fişekler verdi. Şans coinleri verdi. Oradan buradan şuradan değerli eşyalar verdi arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Ben buradan hiç bununla uğraşmasam şuradan kendim gitsem gidemiyor mu diyara? Yok.
Gidemezsin çünkü bir süre sonra elektriği otomatik kapatıyor.
Aa gittim. Gittim. Vallahi gittim. <laughs> Ya.
<chuckles>
Buradan da buz diyarına gidiyorum. Buza gidiyorum buradan da. <laughs> Neredesin? Aa buz da burada. Vallahi gittim. Peki benim e, yetkimi alsana bir.
O P olduğun için.
Acaba yetkim olmazsa ne olur? Sonunu da deneyeyim.
Gidemezsin büyük ihtimal.
Aldın mı yetkimi? Aa, yürüyemiyorum.
Aldım.
Onunu satayım.
Çünkü buz diyarına hiç yetkin yok, girmiş yetkin.
Ana çok mantıklı. Helal olsun vallahi bak tebrik ettim. Bu da çok güzeldi. Bak bu da
T P de atamıyorlar buraya. Sana T P atsalar bile, kabul etsen bile burada ışınlanamıyorlar yani sadece
şuradan buz diyarından. Aa bak buz diyarının boss'u da çirkin. Buz diyarının boss'u da yardımcıları falan da çirkin. Oğlum niye böyle oldu lan? Ben de bakayım.
Senin pack'ini çıkartırsan iki dakika.
Ben de shader pack açık. Ondan alakalı olabilir mi?
Hayır, normal pack'le alakalıdır o.
Bakayım bir shader'ı kapatıyorum.
Optifine'la normal.
Sunucu bu şekilde de eğer de sizler de bizlerle oynamak istiyorsanız açıklama kısmında bulunan I P'den sizler de gelebilirsiniz. Ben bu sunucuda takılacağım. Abi bir tane daha peri ruhu buldum. Düşmandan da can çalıyorum böyle anasını satayım. Bayağı iyi oluyor. Fight atarken düşünsene. Son candasın. Gapple işte adamla birebir atıyorsun. Bir anda bir buçuk can geliyor sana böyle anasını satayım. Son hiti sen atıyorsun adama fazladan. Bu iyi oluyor bu arada. Çok çok tatlı oluyor. Aa beni kapattı ve vuruyor bana şerefsiz. Arkadaşlar dediğim gibi sizler de sunucuya geldikten sonra yoruma nickinizi yazmayı unutmayın. Sizlere de gelen bir tane kardeşimize de tatlış bu tatlış bir hediye vereceğim. Ne oldu hakkında bir bilgim yok ama vereceğim. Ya kurucudan tızlarım ya da kendim alırım arkadaşlar. Dediğim gibi hiçbir zaman boş bırakmıyorum sizi, biliyorsunuz.
İs İstersen, eee, Reap koduyla bir özel etkinlik oluşturabiliriz. Sunucuya girenler slash Reap kodunu kullanarak güzel hediyeler alabilirler.
Tamam. Sunucuya gelen herkes arkadaşlarım slash reap yazarlarsa, bu arada anasını satayım şey gibi savaş gazisi gibi olmuş, bu ne lan? Harimdok var. Sunucuya gelen herkes slash reap yazması kaydında arkadaşlarım sizlere minik bir değerler diye verilecek. Sunucuya gelen herkese ödülümüz olacak. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.